İsrail 7 Ekim'den bu yana Gazze'deki Filistinlileri ittire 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 Refah'a kadar götürdü. 285 bin olan Refah'ın nüfusu 1 milyon 300 bini aşmış durumda. Yani neredeyse 6 katına yanaşmış ki Gazze'nin toplam nüfusu zaten 2 milyon civarıydı. Dolayısıyla 1,5 milyona yakın insan Refah'a kilitlendi. Şimdi İsrail diyor ki ben buraya operasyon yapacağım, Refah'ı boşaltın. Nereye boşaltalım? Yani Mısır sınır kapısını kapatıyor. Bunları Sina'da istemiyorum diyor. Amerika Akdeniz'de Gazze'nin sahilinde yüzer limanlar inşa etti son 1,5-2 ayda. Bu limanların sebebi insani yardım ulaştırmak diyorlardı ama ne dedim? İnsani yardımı havadan fırlatıyorlar. Lootluyorlar insanları resmen. Aslında maksat neydi o gezer limanlar için? Tahliye planı işletilsin diye. Şimdi 1,5 milyon insanın tahliyesi söz konusu. Nereye tahliye edilecekler? Temel sorun bu. Muhtemelen buradaki adreste Türkiye. Nasıl Türkiye oldu? Erdoğan'ın yumuşama süreci aslında, şimdi orayı oraya bağlayalım. Erdoğan iç siyasette yumuşama sergilemiyor. Bunu anlamamız lazım. Erdoğan dışarıda bir yerlere karşı yumuşama sergiliyor. Faiz arttırımı, söylem, dil, sığınmacı hususu en önemli gündemlerden biri, ekonomi politikalarını çevirdiği rota, bunların tamamı küresel emperyalist mantığın, Türkiye'den bir şeyler isteyen mantığın Erdoğan'a dayattığı unsurlardı. Şimdi yumuşama dedikleri, yumuşamayı niye istemiyorsunuz diye itiraz ettirdikleri şeyler aslında Erdoğan'ın iç siyasetteki ortamı yumuşatması değil. Erdoğan'ın dışarıya karşı yumuşakça davranıp o grupların, o güçlerin taleplerini yerine getirme çabası olacaktır. Yumuşamayı buradan anlamamız lazım. Bu yumuşamanın bir başka yansımasını da yakın vadede Türkiye'de özelleştirme defterlerinin yeniden açılarak Türkiye'nin varlıklarının, kaynaklarının yabancı unsurlara, yabancı güçlere peşkeş çekilmesi olarak gazetelerde okuyacağız. Bunu da şimdiden söyleyeyim.
Sığınmacı düşmanlığından dert yakındı Sayın Cumhurbaşkanı.
Şimdi siyasette yumuşama çağrısı yapan birinin toplumun bu kadar rahatsız olduğu hususlara sert tepkiler, reaksiyonlar vermesi mantıksız değil mi? Yani mantık olarak eğer yumuşama sürecine giriyorsan toplumdan yükselen seslere kulak vereceğim ve bu yükselen seslerin dertlerini çözeceğim demiş olman gerekiyor. Ama siyasette yumuşama CHP'nin genel başkanıyla oturup kalkmaktan ibaret demek ki. Bu CHP'ye de yetiyor. Bak önemli nokta bu. Oturup kalkmaları CHP'ye de yetiyor yumuşama olarak, AK Parti'ye de yetiyor. Erdoğan'a da yetiyor. Demek ki yine başa dönelim, oradan geleceğim cevabına. Başa döndüğümüzde bu bir yumuşama falan değil. Bu başka yerlere mesaj. Bu pastayı kendi aralarında pay etme çabası. Ülkeyi pasta gibi görürsen bunu pay etmek için kendine muhatap bulursun, onunla yürürsün. Bunun yansıması. Ha diğer husustan bakarsak, hani psikolojik olarak baktık olaya, bir de realist olarak bakalım. Türkiye'de yabancı karşıtlığı diye bir şey yoktur. Varsa buna ben de karşıyım.
Yani yabancı karşıtlığı doğru bir tutum değil. Yabancı öğrenci karşıtlığı diye de bir şey yok. Ama gelen öğrencinin bulaşıcı hastalık getirmesine herkes karşı. Yani olayı şurada araması lazım. Ne diyor mesela Cumhurbaşkanı? Diyor ki dünyadaki birçok ülke yabancı öğrencileri ülkesine getirip bunların kaymağını yerken bizim bunu yapmamızın önüne engel konulmaya çalışılıyor. Ya kardeşim, bizim ülkemizde dünyanın en parlak bilim insanları gelip dünyanın en önemli öğrencilerine dersler veriyor da bizim mi haberimiz yok? Senin dünyadaki ilk 500 üniversite sıralamasında kaç tane üniversiten kaldı? Kaç tane kaldı? Senin üniversitelerine niye acaba hep sınavsız bir şekilde belli ülkelerin insanları geliyor? Niye hep Somalili? Niye hep işte Mozambikli? Niye hep Zimbabveli öğrenciler bizim ülkemize gelip öğrencilik yapıyor da niye hiç mesela işte Fransa'nın bilmem ne lisesinden şu öğrenci geldi, işte lisesinden üniversitesine geçen ya da değişim programıyla Oxford'un öğrencileri artık Boğaziçi'nde bir yıl eğitim görüyor. Böyle bir haber var mı? Böyle bir konu var mı? Yok. Dolayısıyla siz aslında öğrenci getiriyorsunuz. Öğrencilere de düşmanlık yapmak istemiyorum da o ince ayrımı toplum olarak biz fark edebiliyoruz işte. Yani maksat burada ülkeyi bir eğitim cennetine çevirmek değil. Ülkeyi 1000 dolara gelip burada 1000 dolarını harcasın ama ne yaparsa yapsın bir işte şey cennetine, sığınan insanlar, göçüp kaçan insanlar cennetine çevirmek. Sığınmacı meselesinde de aynısı geçerli. Şimdi sığınmacı karşıtlığı, sığınmacı karşıtlığı değil bu. Suriye'de savaş yok. Suriye'de insanlar tatil yapıyor. Suriye'de hayat normale çoktan döndü. Bak yeni değil, çoktan döndü. Mesela bunu biz öğrenmeyelim diye, Suriye'de hayatın normale döndüğünü bilmeyelim diye Suriye'nin haber ajansı Sana Türkiye'de 10 yıldan beri kapalı. Niye kapalı? Neden kapatıyorsun? Mesela eğer insanların Suriye'den haber almasını istiyorsan Suriye'nin ana haber ajansını Türkiye'de erişilebilir bir haber ajansı yapabilirsin. Ve biz oraya girip Suriye'de neler oluyor öğrenebiliriz, değil mi? Türkiye'de bu kapalı. Çünkü Türkiye'de Suriye'nin içinde yaşananları, gerçeklikleri Türk halkının görmesini hükümet istemiyor, Erdoğan istemiyor. Çünkü bu sığınmacılar ancak böyle tutabilir burada. Çünkü bu sığınmacılar Avrupa'ya da gidebilirdi. Avrupa'ya tampon olarak kalması gerekiyor. Ülkelerine dönmesi istenmiyor çünkü Türkiye'nin işgaline bir ön hazırlık yapılması gerekiyor gibi gibi bu mesele uzuyor. Günün sonunda Türkiye'deki problem sığınmacı karşıtlığı, Türkiye'deki problem yabancı karşıtlığı değil. Türkiye'deki problem Erdoğan'ın politikalarına karşı bir duruş ve Türkiye'nin yarınını düşünmeye ilişkin bir duruş. Ne yazık ki hükümetin bu taraklarda hiç bezi yok ama.